Emel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genel itibariyle nasılsınız?
Genel itibariyle gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hazır kolunuzda bir saat görüyorum şu an.
Evet.
Bu saatin özelliği veya bir önemi var mı sizin için?
Çok. <chuckles> Benim ilk İsviçre saatim. Tag Heuer. Eee, hatta, eee, kazandığım parayla aldığım ilk saatim de olabilir. Hayatımda en sevdiğim saatlerden bir tanesi.
Yani kıymet harbiyesi yüksek diyorsunuz.
Evet, yani bu kızıma ya da oğluma ya da gelinime gidecek. <chuckles>
Hadi bakalım, şimdiden güzel bir miras diyelim.
Pırlantalı bu arada, yani pırlantaları olduğu için de çok değerli benim için.
Ona göre.
Evet.
Peki e, ilk sorum şu. Genel itibariyle e, saatlerle ilgili doğru bilinen yanlışlar var ama yani biz normal vatandaşlar veya e, saat kullanan beyaz yakalılar veya orta gelirler veya yüksek gelirler için birkaç soru hazırladım ama ilki, neden saat takmalıyız?
Evet. Hı hı. Yani ben şöyle, yani yirmi altıncı yılım bu sene saat sektöründe. Benim açımdan zaten saat takmamak diye bir şey yok ama normal hayatta saat takmayan birisini o düşündüğümde bence kesinlikle eksik kalır. Çünkü saat o kişinin, eee, hem sosyoekonomik hem sos sosyokültürel seviyesini gösterir. Seviyesinden öte stilini yansıtır. Eee, bence hiçbir aksesuar takmasanız bile mutlaka saat takmalısınız. Erkekler için söylüyorum bunu. Eee, kadınlar tabii ki aksesuarlarla birlikte kombinleyebilir ama erkeklerde saat olmayınca bana biraz boş geliyor yani.
Peki ek yapacağım. Saatle hava atılır mı?
Tabii ki atılır.
Nasıl bir hava atabiliriz mesela?
<chuckles> Eee, <chuckles> şöyle, yani hava atılır mı derken, hani arabayla hava atılır, ne bileyim, evle hava atılabilir ama, eee, sonuçta kimse arabanı ya da evini, eee, bir restoranda göremez.
Evet.
Ama bir restoranda saatini gördüğünde başka bir şeyini gö yani telefon falan değil yani, saatini gördüğünde zaten her şey ortaya çıkar. <chuckles>
Peki siz o saatten böyle o adamın veya hanımefendinin hayat şartları ve standartları üzerine bir yorum yapabilir misiniz?
Biyografisini yazarım.
O kadar.
<laughs>
<laughs> Peki şimdi diğer bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi ve benim de merak ettiğim bir şey bu. İkinci sorum, en pahalı saat en güzel saat midir?
Yo, hayır. Şimdi pahalı saatlere girecek olursak orası çok karışık. Yani, eee, pahalılık ve güzellik talep edilme çok, eee, farklı kavramlar. Eee, en pahalı saat içi üstüne bir tane çok büyük karatlı pırlanta taktığınızda o saat en pahalı saat olabilir ama içindeki makine, o makinenin geçmişi, o makinenin menşei, o makinenin içindeki aksamlar, ııı, Yani inanılmaz etkileyici bir şey. O yüzden, eee, İsviçre saatçiliği, yüksek saatçilik adı altında olan saatler başkadır. Eee, bir de üzeri pırlantalı, taşlı saatler farklıdır. Bunlar çok derin mevzulardır. O yüzden, eee, en pahalı saat tabii ki en güzel ya da en kaliteli saat değildir.
Aslında üzerinin bezemesi bile fiyat olayına çok etkili.
Tabii ki.
Yani.
Yani daha çok makine, mekanik olması gerekiyor. İşte içindeki aksamlar, işçilik, kullanılan malzemeler, her şey de değişebiliyor yani değer olarak.
Peki, peki üçüncü sorum şöyle. Genel itibariyle hepimizin atasından, dedesinden böyle kalan, işte anneannesinden, babaannesinden kalan saatleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çevremde de görüyorum. Yani her saat antika değeri taşır mı?
Antika saat diyemeyiz ki. Yani antika saat bambaşka bir şey. Anneanneden, babaanneden, dededen kalma saat yadigardır, mirastır. Antika saat farklı bir şeydir. O yani çok eski, eee, şey yani sonuç olarak marka verebiliyor muyum bilmiyorum ama, eee, işte örnek veriyorum.
Tabii ki verebilirsiniz.
Citizen de, eee, dededen kalma bir saattir. Seiko beş vardır. Seiko beş de dededen kalma bir saattir. Rolex de dededen kalma bir saattir. Ya da Armani de, eee, dededen kalma bir saat olabilir belki yaş olarak ama antika değildir.
Mesela şöyle söyleyeyim. E, diyelim işte bir Ferrari, Lamborghini gibi çok işte dünyaca ünlü spor arabalarda işte ilk veya çok değerli arabalar oluyor. Sayılı limit, yani limitli üretilen araçlarla saatleri karşılaştırmaya çalışıyorum aslında.
Hı hı. Tamam.
Yani eski ama çok bulunmayan bir saat şimdi çıkan bir saatten daha pahalı olabilir mi?
Daha değerlidir. Tabii ki daha pahalı olabilir. Önemli olan zaten özel üretim ve limitli olması. Biraz önce bahsettiğin arabalar da o şekilde olduğu için daha pahalı. Yoksa herhangi bir, eee, Fe-, Ferrari modeli olsaydı hani çok fazla üretilmiş olmazdı. Saat de yine aynı şekilde limitli her zaman makbuldür. Herkes için, e, herkesin ulaşamayacağı bir şeydir. O da tabii ki daha pahalıdır.
Peki şimdi bu sorum Türkiye'nin kanayan yarası diye e, tabir edeceğimiz bir soru. Tabii bu herhalde zengin abilerimiz ve ablalarımız için geçerli. Ya bu Rolex'te niye sıra var?
<chuckles> Rolex.
Size de illaki geliyordur böyle ya işte bir şey yapamaz mıyız?
Evet, evet geliyor.
Ya araya giremez miyiz falan.
Çünkü, e, bir kere şöyle, zaten hani İsviçre saatleri yeterli sayıda, yani böyle binlerce, on binlerce üretilen saatler değil. Onlara sahip olabilmek için de çok fazla talep olduğu için sıraya giriliyor. Sıraya girilirken de şuna bakılabiliyor bildiğim kadarıyla. Çünkü daha önce de söylemiştim. Ben İsviçre saatleri konusunda, e, tabii ki donanımlıyım saat sektöründe olduğum için.
Ama daha çok moda markalarıyla ilgili, eee, geçmişim ve uzmanlığım var ama İsviçre saatlerinde Rolex'te sonuç olarak sektörde olduğum için bazı şeyler söyleyebilirim kendimce. O da şu, yani yeteri kadar üretilmiyor, talep var ama mesela örnek veriyorum sizin bir, eee, Rolex saatiniz var ve bir ikincisini almak istiyorsunuz. Eee, sizin kaydınız var orada ve evet bu Rolex saati kullanmış, güzel bir modelini, özel bir modelini kullanıyor. Okay, sırayı biraz daha öne alabiliriz gibi bir mantık ilerliyor olabilir.
Yani onun dışında yani bu sıra beklenecek bir şey. Yani beklemek zorundasın. Yani hani böyle gideyim hemen e, Rolex'in bir mağazasından veya ne bileyim distribütöründen tak diye.
Tabii ki. Bekleyeceksiniz. Evet. Ama bu arabada falan da öyle değil midir? Yani böyle çok özel bir araba, hani araba daha yaygın ama yine çok özel bir arabayı beklersiniz yani.
Evet. Yani e, bu tarz saatler de e, Philippe Patek gibi herhalde e, bu saatler e, dünyanın herhalde şeyi gibi hani Rolls Royce veya ne bileyim işte Ferrari'si, Lamborghini gibi özel insanların alabildiği işler.
Lüks segmentte böyle yani. Evet. Evet, aynen öyle.
Peki Rolex biraz daha ayağa düşmüş olabilir mi? Her zengin olan ilk Rolex giyiyor.
Ha yok, ayağa düşmez Rolex.
Veya Philippe Patek giyiyor.
Eee, belki ilk zamanlarda yani seksenli yıllarda birazcık Türkiye geriden gidiyordu bu saat konusunda vesaire. O zaman böyle işte Rolex'in varsa zenginsindir, işte Mercedes, Rolex, eee, bir birleşimi olurdu falan filan. O zaman o Rolex'i takanların, eee, sosyoekonomik, kültürel durumunu çok fazla sezemezdiniz. Çünkü paran varsa takarsındı. Ama şimdi paran varsa da takamıyorsun. Çünkü doğrusu da bu zaten. Ve yurt dışında yani İsviçre'de falan, eee, dünyada bu, bu şekilde. Artık Türkiye'de de bu şekilde. Yani her parası olan Rolex sahibi olamıyor.
Peki bu saat distribütörlerinin ve işte dünyada ve Türkiye'de kapıştığı onların kanayan yarası bu sefer kullanıcının değil de satıcının kanayan yarasından bir tanesi olan akıllı saatler. Ben de şöyle bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Akıllı saatler çıktı, mertlik bozuldu mu?
Kana Yo, bir kere kanayan yarası falan değil. Nereden çıkartıyorsun kanayan yarası olduğunu onu da anlamadım. Sonuçta akıllı saat olmasa telefon var. Saati öğrenmek istese her türlü öğrenir. Akıllı saat bambaşka bir şey. Şu anda akıllı saat kullananlar, mesela ilk çıktığında kullananların bence yine bir istatistiğim yok ama açıp bakabilirsiniz yani mutlaka bir yerlerde vardır. Çoğu saati kullanmaya bıraktı ama saat kullanma alışkanlığını edindi aslında baktığınızda. Tabii ki akıllı saat ama benim, eee, yine araştırmalarım sonucu akıllı saatlerin sağlıkla ilgili, mesela gece takmamamız gerekiyor vesaire bunu öğrenenler de kullanmamaya başladı. O yüzden hani saat satışlarını etkileyen falan öyle bir durum Bizim, eee, en azından sektörümüzde saat, Türkiye'de öyle bir şey yok.
Kastım şuydu. E, şimdi örnek veriyorum saat, e, akıllı saatlerin fiyatlarına baktığım zaman bu işi şu an için gösteren anladığım kadarıyla Apple e, pahalı bir ürünü var Pro segmentinde. Bu da kırk ila altmış bin lira arasında değişen bir fiyatı var. E, herhalde bildiğim kadarıyla da kırk elli bin liraya e, orta segment veya iyi bir saat alınabilir diye düşünüyorum e, bir e, yerden.
İyi bir saat alabilirsiniz tabii ki. Hı hı.
Şimdi kastım buydu aslında, bu karşılaştırmaydı. Şimdi e, akıllı saate verdiği parayla iyi bir saat alabilecek bir insan gidip akıllı saat aldığı zaman, ondan da sıkıldığı zaman e sonuçta bir ne deniyor? Saat satıcılarında bir para kaybı sonuçta, yani ekonomi kaybı oluyor diye düşünmüştüm. Bu doğru mu aslında? Bunu size doğrulatmak veya yanlışlatmak üzerine bir soruydu bu.
Yo, hayır, şöyle ki özellikle genç nesil, mesela böyle on beş, on altı, on yedi yaşındaki çocuklar, eee, zaten saat kullanma alışkanlıkları yok ve akıllı saate geçmiş oluyorlar. Akıllı saatlerini takıyorlar. Sonra saat kullanma alışkanlığını belki ilk akıllı saatle, eee, başlıyorlar. Yavaş yavaş sosyalleşmeye başladıkları, iş hayatına girdiklerinde şıklıklarını tamamlamak adına saat kullanmaya başlıyorlar. Aslında akıllı saat, genç nesilde akıllı saat, saat kullanma alışkanlıklarını da belki bir nevi geliştiriyor diyebilirim. Yani çıkartıyor saatini, onun yerine şık bir saat takıyor. İşte içi kadranı lacivert olsun diyor, beyaz olsun, taşlı olsun diyor. O yüzden, eee, çok bir şey fark etmiyor aslında.
Peki Türkiye'de saat kullanımı ve bilinci desem e, nerelerdeyiz?
Eee, bunu çok rahat dünyayla karşılaştırabilecek durumdayım ben aslında. Çünkü Türkiye'deki en büyük saat firmasında çalıştım çok uzun yıllardır. Hâlâ da hizmet verdiğim alanlar var. Eee, Saat ve Saat adını verebiliyorum herhâlde.
Evet.
Eee, ben bundan yirmi altı yıl önce, eee, saat sektörüne girdiğimde sık sık yurt dışına çıkıp işte fabrikalar gezilirdi ve oradaki insanların saat alışverişlerine bakardım. O zaman aramızda inanılmaz bir uçurum vardı. Saat onlar için bir kültürdü çünkü özellikle Almanya, işte İsviçre, Belçika, o, o, Avusturya o taraflarda daha çok. Amerika tarafı biraz daha farklıydı. Onlar için bir kültürdü. Onlar için çok önemli bir alışveriş, eee, emtiyasıydı. Çok özeldi. Eee, Türkiye'de o yoktu daha. Ama zamanla, eee, Saat ve Saat'in katkılarıyla, bence yüzde yüz saat saatin katkılarıyla bu çok çok arttı ve, eee, neredeyse Avrupa seviyelerine gelmiş durumdayız. Yani Avrupa'daki saat satışları, atıyorum Almanya saat satışlarıyla, moda markada bahsediyorum bu arada, Türkiye'deki saat satışları birbirine yaklaştı. Aradaki uçurum azaldı. Bu da çok önemli bir değer.
Aslında saat ve saat insanların saate ulaşımını da kolaylaştırmış oldu herhalde anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki son sorum şu. Mesleki hayatınız boyunca Yaşadığınız en ilginç anınız.
Yani, eee, ilginç şu an aklıma gelmese de, eee, çok güzel bir anım var. Bir, çok güzel çok anım var aslında ama bir tanesi benim için çok özel. iki bin onlu yıllarda, eee, Guess markasının Türkiye distribütörüyüz. Biz zaten uzun zamandır Türkiye distribütörüydük. iki bin yedide distribütör olmuştuk. Bir, eee, distribütörler toplantısını Türkiye'de yapma kararı aldık. Ama Guess markasının Amerika menşeli bir marka. Distribütörler toplantısı çok böyle şaşalı olur ve organizasyonun başında ben vardım. Ve direkt Paul Marciano, yani Guess'in sahibi gelecekti. Tabii çok heyecanlı bir şey. Biz böyle aylarca hazırlık yaptık vesaire. Boğaz'ın ortasında, e, Karadeniz'le Marmara'yı birleştiren, e, bir, e, alanda kocaman bir platform kurduk ve tekneyle bütün distribütörler oraya geldi. O platformda bir barkovizyon gösterisiyle Paul Marciano ile sohbet edildi. Yani Paul Marciano bütün distribütörlere, e, böyle işte çok güzel şeyler söyledi. İşte bu seneki hedeflerinden bahsetti vesaire vesaire. Herkes alkışladı falan filan. Sonra arkadan tık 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 helikopterle Paul Marciano o platforma indi. Ee, orada hani inanılmaz bir, e, şey vardı, ambiyans vardı. Hani onun orada olmadığını zannediyorlardı ama bir anda şey oldu falan. Çok büyük bir organizasyondu, çok emek verdik, çok güzeldi. Aynı zamanda da dünyaca ünlü markaların, hani sadece Paul Marciano değil birçok, e, markanın başındaki insanlarla tanışmış olmak beni çok gururlandırıyor. Bu yani ilginç olmasa da benim için çok özel bir, e, iştir.
Emel Hanım, çok teşekkür ederim. Bizleri kırmayıp bizim programımıza konuk olduğunuz için.
Hı hı. Teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun. Kanalınızı, e, takip ediyorum zaten. E, çok da beğeniyorum. Ben de size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. O zaman önümüzdeki içeriklerde görüşmek üzere.